Çerçeveden merhaba. Bu hafta Taksim İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen altı kişinin yaşamını yitirdiği, seksen bir kişinin yaralandığı bombalı saldırıyı konuşacağız. Aynı zamanda Altılı Masa ikinci tur görüşmelerine devam ediyor. Görüşmelerden çıkan sonuçları ele alacağız. Konuğumuz Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Yüksel Genç. Hoş geldin Yüksel.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Taylan.
Teşekkürler. İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen bombalı saldırının ardından başlayan tartışmalar devam ediyor. Ee, saldırıyla ne amaçlanmış olabilir? Kime ne mesaj verildi? Ortaya nasıl bir siyasi tablo çıktı?
Hı hı. Aslında e, oldukça geniş değerlendirilmesi gereken bir soru. E, buraya gelmeden önce saldırıda elimizde, e, elimizde somut ne var oraya bakmak gerekiyor. Elbette saldırının bir anatomisini çizmeyeceğiz. Çünkü günlerdir sosyal medya bu konuda çelişkilere çokça dikkat çeken ciddi bir tartışma yürütüyor. Kamuoyu bu konuda aslında ciddi bir tartışma yürütüyor. Şunu belirteyim, ilk defa bir eylemden sonra resmi makamlarının açıklamalarına karşı kamuoyu şüpheli, şaibeli yaklaştığını açıkça söylemiş oldu ve çelişkilerin kendisine dönük başka bir tartışma başladı. Bunu Türkiye'nin hayrına yormak lazım bir, yan, bir yanıyla. Ancak olayın başından sonuna hem gösterilenler, hem sunulanlar, hem söylenenler, hem işaret edilenler arasında öyle bir uyumsuzluk var ki, o kadar irrasyonel bir biçimde yürütüldü ki süreç resmi makamlarca. Bunun niye böyle olduğu meselesi belki de ne amaçlandığı meselesini tartışmamızı kolaylaştırabilir Taylan. Zira bombayı koyan insanın bomba bombayı koymadan önceki rahatlığı, yarım saat kırk dakika alanda bulunuyor olması, bombayı koyduğunu gösteren hiçbir görüntüyü görmemem, görmedik ama bomba sonrası kaçtığını, koşarkenki görüntüleri olduğunu söyleyen, söylenen görüntüler, sonrasındaki yakalanma biçimine dair şaibeler, kişinin kimliği, yakalanan kişilerin kimliği, kimliğe, o kimliğe rağmen ki bunlar henüz hangi etnik yapıya dahil olduklarını bilmiyoruz ama Suriye üzerinden gelmiş Arap oldukları sanılan e, eylemci bunlar, bombacılar. E, ve bu e, yakalanan kişinin sonrasındaki şiddet görüntüleriyle beraber servis edilen ürkek görüntüsü e, ama aynı zamanda bunun bir özel kuvvet e, elemanı, yetiştirilmiş bir eleman olduğuna dair iddialar. Hepsi bir arada düşünüldüğünde çelişkili, çelişkili, uyumsuz, birbirini tutmayan, irrasyonel bir senaryo varmış duygusunu kamuoyunun yaşamasına yol açtı. Bu bağlamda aslında bunun neden böyle olduğu, buradan ne amaçlandığını da tartışmak gerekiyor. Ama bu bombalamanın amaçlarına önce dönelim istersen.
Şimdi bir bombalamanın amacını bilmek için o bombalamayı kimin yaptığını ve niye yaptığının ilan edilmesini bil, beklemek ya da bilmek mühim. Bu olayda bu olayın kimin yaptığını henüz bilmiyoruz. Kimin neden yaptığının, yaptığına dair de bir beyanı yok. Dolayısıyla ortada sadece eğer resmi makamlar üzerinden gelişen söylemleri de alarak kamuoyunda oluşmuş bir ton rivayeti, dedikodu formundaki rivayeti saymazsak nedenlerine dair olasılıkları konuşmak durumunda kalırız. Bu olasılıkları konuşabilmemiz için elimizde üç veri var. Bir tanesi bombalama öncesinde Türkiye'de neler oldu, bombalama sırasında neler yaşandı, sonrasındaki beyanların etki alanları üzerinden konuşmak gerekir gibi geliyor. Bir kere bombalamanın kendisini yapanın e, e, Arap bir kadın olduğu, Arap kimlikli bir kadın olduğu, Suriye üzerinden geldiğine dair çok bası, baskı, basılı bir vuru yapıldı. Ardından bu kadının P K K adına bu eylemi yaptığına dair söylemler, e, adres işaretleri resmi makamlarca hükümet tarafından, hükümeti temsilen İçişleri Bakanlığı tarafından yapıldı. Ardından eylemin yapılış biçimi ve sonrasına dair o sunulan ve gösterilenler çok ilginçti. E, ve biliyorsunuz P K K'de bu eylemin kendine ait olmadığını, bombalamanın, bu saldırının, bu terör eyleminin kendine ait olmadığını ilan etti. E, ve her açıklamada resmi makamların boşa düştüğü bir adres gösterimi ve nedensellik sorgusuyla karşı karşıya kaldı kamuoyu. Bunun böyle yapılmasında hem Suriye üzerinden gelmiş bir Arap mültecinin varlığına var, varlığının eylemi yapan olarak sunulmasında hem de P K K'ye işaret edilmesinde şöyle bir koku geliyor, şöyle bir düşünce geliyor. Bu eylemin amacı yapanları kim olursa olsun belli kanatlar belli ki Türkiye'deki mültecilik üzerinden oluşmuş ve Kürtlere yönelik de dönem dönem gördüğümüz nefret dalgasını ve bunun üzerinden tahkim edilen milliyetçilik e, konsolidasyonuna, saflaşmasına ihtiyaç duymuş demek ki. Burada bir algı operasyonu olduğunu düşünmek mümkün. İkincisi, bu olayın e, kimler tarafından yapılmış olabileceği meselesi. Türkiye'de Taksim'deki patlama, o bombalı patlama yaşanmadan önce Türkiye'nin iç ve dış siyasetindeki güç odaklarının pozisyonlarına bakma ihtiyacı duydum doğrusu. Bir süredir Türkiye'nin Rusya, Suriye'de Suriye rejimiyle bağ kurmaya, pazarlık yapmaya, ilişkileri normalleştirmeye çalıştığı hepimizin malumu. Tam da bu noktada en büyük kozlardan biri olarak Suriye rejimiyle Türkiye etki alanı içerisindeki cihadist ve selefi yapıları konuştuğu, bunların rejime teslim edilmesi ya da rejimin de kontrol edebileceği bir çatı altında toplanmasına dair bir dizi tartışmalar yürütüldüğünü kamuoyundan öğreniyoruz.
H T Ş bağı altında bu selefi, cihadist küçük grupların, kontrol dışı paramiliter yapıların ya da terörist grupların H T Ş çatısı altında ılımlılarının toparlanması, radikallerin rejimin insafına terk edilmesiyle ilgili bir sürecin yürüdüğüne dair tartışmaları biliyoruz. Tam da bu pazarlık tartışma e, sürecinde IŞİD, El Nusra ve diğer cihadist yapılardan kalma grupların, Türkiye ile hareket eden, hatta ÖSO içerisinde yer alan grupların ciddi anlamda huzursuzluk yaşadığı, tepki duyduğu, Türkiye'yi, Türkiye'nin kendilerine ihanet ettiği, kendilerini tırnak içinde sattığına dair kanaatleri var ve bu öfkenin bir terörist eylem biçiminde Türkiye içine yönelmesi olasılığı çok mümkün. Neden? Çünkü bu yapılar Türkiye'ye hükümetin uyguladığı yedi yıllık politikalar sayesinde çok rahat girip konumlanıp eylem yapabilecek pozisyondalar. Bir elimizde böyle bir veri var. İkincisi, eylemin olduğu gün Soylu'nun, İçişleri Bakanlığı'nın İdlib'de tam da bu yapılarla toplantı iç, e, yapmış olduğuna dair bilgiler yansıdı. Her ne kadar anahtar teslimi, oradaki bazı mültecilerin oraya yerleştirilmesine dair bir dizi süreçmiş gibi söylense de ki bu da o politikanın bir parçası. Ama Soylu'nun orada olmuş olması bu ihtimalin kendisini çok daha yabana ya da bu durumu düşünmeyi gerekti, getiriyor. Üçüncüsü, Türkiye çok uzun süredir Rojava üzerinden aslına bakarsanız Suriye'ye son bir müdahalede bulunmayı, Suriye rejimiyle elindeki, arasındaki ilişkide elini güçlendirmeyi hedeflediğini gayet iyi biliyoruz. Bunu sadece kontrol edebildiği, denetleyebildiği ya da etkileyebildiği cihadist yapılarla değil, aynı zamanda fiziki askeri varlığı ve gücünü de orada dönem dönem hissettirerek göstermek, özellikle oradaki Rojava yapısının, Rojava'da oluşmuş e, e, özel yapının kendisinden duyduğu rahatsızlığı hem dile getirmek hem bilfiil olaya müdahil olup yok etme, tırnak içinde onu yok ederek rejimle bağını farklı bir kulvarda yürütmek istediğini de biliyoruz. Bütün bunlar o bombalama olayının alt metinleri ya da alt arka gerekçeleri, zeminleri ya da döşemeleriymiş gibi birlikte değerlendirilebilir. Bir diğer konu, bombalamanın olduğu gün Cumhurbaşkanı'nın Endonezya'ya e, gitmesi ve ertesi gün ya da bir iki gün içinde aslında Biden'la görüşeceğinin bilin, biliniyor olması, bu görüşmeyi çok arzuladığını biliyor olmak meselesi. Türkiye bir süredir son yedi sekiz yıldır batıdan kopan, eksen değişikliği, rota değişikliği olarak tariflenen daha doğu bloklu, daha güvenlikçi, daha otoriter yönelim biçiminden, sistem biçiminden kısmen batıya açılmaya, batının liberal kanat alanları içerisinde nefes almaya, bir şekilde aslında rotasını dönüştürerek sistem devam ede, sistemi devam ettirebilmek, nefes alabilmekle ilgili süreci değiştirmeye çalışıyor ve Batı ile bir dizi ilişkiler kuruyor. Jeostratejik pozisyonunu bu anlamda aslında çokça değerlendiriyor. Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nın ardından açığa çıkmış olan Türkiye'nin jeopolitik konum gücünün Batı için öneminin farkında. Bir yandan bunu değerlendiriyor. Öte yandan açığa çıkabilecek her tür görüşme fırsatını da değerlendirmek istiyor. Türkiye'nin, Türkiye A K P hükümetinin, Cumhurbaşkanlığı Amerika ile ve Batı ile kurduğu ilişkide bir rota değişikliği ihtimalinin olma olasılığı var. Bundan rahatsızlık duyanlar var. Buradan şunu söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın Amerika ile görüşeceği bir dizi toplantının olabileceği ziyaret öncesinde patlamanın olmuş olması, bu patlamanın direkt bu hükümete mensup bir İçişleri Bakanlığı tarafından adres olarak Amerika'ya işaret edilmiş olması ve mesajı aldık demiş olmasının kendisi oradaki ya oradaki görüşmenin kendisini baltalama niyeti taşır ya oradaki görüşmeyi e, güçlendirmek, Türkiye lehine, hükümet lehine, Cumhurbaşkanı lehine güçlendirmek maksatlı dolaylı süblim, sübliminal bazı ifadeler, bazı imalar taşır. Bütün bunları patlamanın alt metinlerinden ya da nedenlerinden bir, bir olarak düşünmek gerekir. Buradan ne çıkar bu anlatılanlardan, bu arka planlardan ne çıkabilir? İlk benim aklıma şu geliyor doğrusu. Türkiye, Suriye süreciyle beraber başlattığı ama son yedi yılda tırmandırdığı yönelim ve rota biçimini değiştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla son yedi yılda oluşturmuş olduğu e, güç ilişkisini, politika yapma biçimine e, ve buna bağlı e, ilişkilendiği güç odaklarıyla bağlarını da dönüştürmeye, değiştirmeye, belki de koparmaya çalışıyor. Bu durumdan kim rahatsız olur? Bu yedi yıl içerisinde uygulanmış güvenlikçi, çatışmacı, dış politikada oyun bozucu olma rolünden güç devşirmiş olan, hegemonya elde etmiş olan, etkinlik elde etmiş olan yapıların tedirgin olmasına yol açıyor. Türkiye yedi yıldır, en az yedi yıldır iç ve dışarıda uygulamış olduğu politikanın sonuçlarını aslında yaşıyor bu patlamayla. O sonuçlara dair küçük bir fragman belki de izledik. O yedi yıllık güvenlikçi, oyun bozucu, katı, baskıcı, otoriterleşmeyi getiren siyaset etme ve hegemonya kurma biçiminin kendisinin ortaya çıkardığı ittifaklar var. Hem içeride hükümet ve devlet içinde e, o ittifaklar var, hem dışarıda e, var. Tam da bu ittifak, e, bu ittifaklarla hükümet içerisinde ya da devlet içerisinde güç elde etmiş, konum elde etmiş, pozisyon elde etmiş yapıların bu pozisyonlarını korumak istediği, Türkiye'nin rota batıyla beraber rota değişikliği, olası rota değişikliğinde etkinlik sahasının sarsılmasına izin vermek istemediğini söylemek söyle, söylemek istediklerini düşünmek pekala mümkün görünüyor. Burada aslına bakarsanız hem iç hem dış politikada, hem Türkiye'nin şimdiye kadar uzun süredir hareket ettiği cihadist yapılarla, hem içeride devlet içinde oluşmuş olan güç odakları arasındaki inisiyatif bağlamları içerisinde aslında çok hassas bir dengenin kurulduğu, çok zorlu bir dengenin kurulduğunu ve e, aralarındaki güç iktidar paylaşımı ya da kavgasında olası gözden çıkarma çıkarılma ilişkisine sert refleks verebilme pozisyonunda neler yapabileceklerini görmüş olduk e, diye düşünmek mümkün.
Bu süreci iki bin on beş yılına yedi Haziran bir Kasım arasındaki seçim dönemine benzetenler de oldu. O dönemde kanlı saldırılar gerçekleşmişti ve ardından bir Kasım seçimleri yaşanmıştı. Benzer bir döneme mi girdik?
Ben e, benzer bir dönem değil ama devam dönemi olduğunu düşünüyorum. Hatırlayın, Haziran'la Kasım arasındaki süreçte iktidarını kaybetme korkusunu ilk defa yaşadı A K P ve o panikle etkinlik, iktidar, hegemonya yitirme kaygısıyla pek çok değişik güç odaklarıyla bir süredir sürdürdüğü ilişkiyi daha açık, daha şiddetli bir biçimde sergiledi. O dönem insanlar çoğu kez şöyle okudu: A K P iktidarını kaybetmemek için süreci gerdi, gerilim baskı politikalarını öne çıkardı. Toplum ciddi anlamda bir korku iklimine teslim edildi. Bu korku iklimi sayesinde A K P yeniden iktidar oldu. Burada kaçırdıkları şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu yapanın, bu korku ikliminden iktidarını korumak isteyenin salt A K P olduğunu düşünmüyorum. Bu korku iklimi içerisinde A K P'nin iktidarını sürdürmesi karşılığında hükümet ve devlet, devlet içerisinde ya da iktidarın etkinlik sahası içerisinde daha sağlam bir biçimde yerleşmeye başlamış farklı güç odaklarında varlığına işaret edildiğini, orada aslında korku ikliminin salt A K P'nin iktidarını sürdürme hevesiyle bir başına yürüttüğü bir dönem değil de bir ittifak süreci, bir güç odakları arasında yeniden ortaklaşma ve kendini gösterme ve paylaşım süreci olduğunu da düşünmek hiç de e, garip değil. Buradan baktığımızda son saldırının da bir seçim sürecine yakın bir zamanda o süreci hatırlatacak biçimde açığa çıkmış olması doğal olarak ilk etapta öyle düşündürüyor. Orada A K P'nin iktidar olma karşılığında bu süreç güç odaklarıyla desteklenmiş ve belli bir pazarlığın konusu yapılmıştı. Şimdi bu güç odaklarının ve aynı zamanda A K P'nin etkinlik sahalarını kaybetmemek ve birlikte hareket edebilmeyi sürdürmekle ilgili birbirlerine karşı açık kapı bıraktıkları alanlardan birbirleriyle pazarlıklarını sürdürdüklerini de düşünmek mümkün. Buradan şunu söylemek istiyorum.
iki bin on beşin o altı aylık sürecinde o korku, şiddet ve gerilim ikliminde bir yandan kitleler ve toplum yönlendirilebilir, kontrol edilebilir hale getirilirken, aslında şoklanarak irade olarak kontrol edilebilir hale getirilirken, devlet hükümet içerisindeki e, iktidar etkinlik sahalarının el değiştirme biçimini görmüştük. Şimdi bu el değiştirmiş güç odaklarının bulundukları sahayı terk etmek istememe, zayıflayamama ya da olası pazarlıkların yönelim değişikliklerinin kendi güç sahalarını etkilemesini istememekle ilgili bir isteklerine denk gelmiş olabilir. Yine bir seçim sürecindeyiz. Yine elbette A K P seçimi kaybetmek istemiyor ama aynı zamanda A K P ile hareket eden tahkim edilmiş bu güçler ya da o ittifak halindeki, e, pazarlık halindeki bu güçler, belli sahalarda etkinlik yaratıp dengesini oluşturmuş bu güçler de bu alanı terk etmek istemiyorlar ve seçim süreçleri bu konuda her zaman en hassas, pazarda en yatkın süreçlerdir. Bir ortak yönelim içinde olduğunu düşünmek ve bunu onun devamlılığını düşünmek pekala mümkün. O dönem aslında e, bir grup için, iki bin on beş bir grup için korku iklimiyle beraber iktidarını kaybetme isteği değil, iktidarını yeniden tesis etme, iktidarını yeniden açık etme, inisiyatif sahasını genişletme fırsatıydı. Şimdi ise yakaladığını kaybetmemekle ilgili bir süreç gibi görünüyor. Bu bağlamıyla ben iki bin on beş sürecinin bir de aynısı benzeri değil, yöntemler, benzer yöntemlerle devamı diye oku-, okunabileceğini düşünenlerdenim. Bir ikincisi Taylan, e, güçler neler yapabildiğini, nereye kadar sirayet edebildiğini, güçlerinin neye yettiğini göstermek ister isterlerken bu defa ilginç bir şey yaşandı. Bu patlama saldırının hemen ardından biliyorsun bant daraltma uygulamasına geçildi. Şu ünlü sansür dezenformasyon yasası denen yasanın çok e, katı bir biçimde açıkça uygulanabildiğini gördük. Bu e, dezenformasyon yasasını uygulama gücünü elindire, elinde bulunduran devlet içi yapıların e, aslında isterlerse toplumun haber alma, doğru bilgilenme hakkını ne kadar keyfi ve hızlı bir biçimde gasp edebildiğinin ilanı ve topluma bunu bildirmenin ilanı aynı zamanda seçim sürecinde seçim güvenliğini de etkileyebilecek, seçmenin güvende olma duygusunu da zedeleyebilecek bir e, ağa nasıl sahip oldukları olduklarını da gösteriyor. Dolayısıyla aslında e, bu vesileyle e, aynı zamanda bu eylemi yapan kim olursa olsun iktidar içerisindeki bir yapı belli ki e, düşünce fikir özgürlüğü üzerinden, sansür yasası üzerinden kitleleri bir yandan mültecilik, Kürtler üzerinden nefret nesnesi haline dönüştürdüğü olgular üzerinden mobilize edebilme gücünü gö- gösterirken ya da oradan kışkırtmayı Oradan algıyı yönetebile, yönetebileceğini göstermek isterken öte yandan toplumun bilgi akışını keserek birbirleriyle ilgili etkileşim sürecini de kırmaya, kırabileceğini de gösterdi. Çünkü o, o günkü uygulamanın kendisinin bir de böyle bir yanı var. Bu açıdan da iki bin on beş sürecine e, e, kısmen benzese de onu da aşan bir başka aşamanın söz konusu olduğunda belki de düşünmek gerekiyor.
Saldırıyla birlikte işaret edilen bazı alanlar vardı. Kobani, İdlib ve Afrin. Hemen bir sınır ötesi operasyon tartışması yeniden gündeme geldi. Özellikle Kobani'nin ismi çok sık telaffuz edildi. Hükümet yetkilileri özel olarak orayı işaret etti. Bu durum üzerinden yeni bir operasyon gelişebilir mi Kobani'ye?
Taylan son e, yedi sekiz yıldır iktidar, Türkiye'de iktidar olan odaklar korku ve şiddet e, iklimi üzerinden, korku ve şiddet siyaseti üzerinden e, güç tahkim edebilme yeteneklerini keşfettiler. Bu tip bir savaş olgusunun mevcut güç odaklarının devamlılığını sağlayacak dizayn gücüne sahip olduğuna, olduğu düşünülebilir. Dolayısıyla aslında bu eylemi ya da bu saldırıyı, bu terör saldırısını gerekçe yaparak ve adres şaşırtarak toplumun da bu konudaki bıkkınlık e, ve e, ne derler rıza sürecini zorunlu olarak oluşturduğuna inanarak Rojava'ya saldırının meşru zemini olarak da sunabilir. Buna pekala olanak ve o olasılıkları mevcut gibi görünüyor. Bu nedenle de aslında e, Türkiye'de e, şiddetle beraber hegemonya ya da güç odağını kurma ve genişletme, koruma mantığı ne yazık ki hala sürüyor. Rojava'ya ya da Suriye'ye, Suriye hattına olası bir operasyonun bu nedenle değerlendirilmesi pekala mümkün olabilir seçim öncesinde ama bu durumun mevcut iktidar içerisindeki kimi güç odakları arasındaki çelişki ve çatışmalarda bir kesimin lehine olmama olasılığı var. Dolayısıyla bu konu biraz havada gibi. Yani e, Roj- Rojava'ya ya da Suriye'ye Türkiye'nin olası bir operasyonun koşullarını, e, daha doğrusu psikolojik koşullarını, rıza üretme koşullarını hazırlamak için bu söylem kuşkusuz çokça kullanılacaktır. Ama hükümet içerisinde bu tip bir e, savaşın ya da bu tip bir şiddet dalgasının A K P'nin ne kadar işine gelip gelmeyeceği ya da bazı güçlerin ne kadar işin, e, işine gelip gelmeyeceği meselesinde farklılıklar olma olasılığı var. Ama her durumda Türkiye son sekiz on yıldır şiddet üzerinden güç tahkim, şiddeti bir güç tahkim aracı olarak kullanan yapılar Türkiye'de olduğu biliniyor. Ve bu anlamda da Rojava, Rojava'ya bir saldırı mümkün değil demiyorum. Mümkün, koşullar hazırlanıyor ama aslında hükümet içerisinde mevcut güç dengesini olduğu gibi korumak istemeyenler farklı tutumda alabilir. Bunu izleyip göreceğiz.
Türkiye'nin önemli gündem maddelerinden biri de Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşırken adaylık tartışması. Altılı Masa ikinci tur toplantılarını kısa bir süre önce yaptı. Kamuoyuna yazılı bir açıklamada da bulundular.
Bunu da değerlendirelim e, istiyorum. Altılı Masa'nın çalışmaları ne durumda? yirmi sekiz Kasım'da güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metni doğrultusunda anayasada yapılacak değişikliklerle ilgili kamuoyuna bir açıklamada bulunacaklarını söylediler. Çalışmaların son aşamaya geldiğini söylediler. Bir taraftan Kılıçdaroğlu'nun adaylığına dönük kazanamaz yönündeki itirazlar daha sık dillendirilir oldu. Kısa bir süre önce Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Kılıçdaroğlu kazanır mı diye sorulduğunda ben kazanacağına inanıyorum, kazanır dedi. Bir parçalılık durumu var gibi devam ediyor. Bu durum çok aşılabilmiş değil gibi. Gelinen son aşamayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi açıkçası bir süredir muhalefet e, seçmen konsolidesi açısından zayıf bir dönem yaşıyordu. Belli bir kayıp, e, dahası ilerleme süreci durmuş, ufak tefek kayıplar yaşamaya başlamıştı. Aksine iktidar partisini oluşturan siyasetlerde bir kıpırdanma, birkaç puan artışı gözlemleniyordu. Son Taksim saldırısının e, hükümet aleyhine bir sonuç çıkarma olasılığının dışlanmaması gerektiğini e, ama aynı zamanda bu, bu durumun ortaya çıkardığı kaotik e, ve aslında irrasyonel, insanlara inandırıcı gelmeyen iklimin ve havanın kendisinin muhalefet tarafından daha ciddi değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Buna uygun olarak mevcut pozisyonda, e, mevcut pozisyondan e, bir sonuç ortaya çıkarıp kitleleri, halkı kendilerinde konsolide etmek, motive etmek konusunda nasıl politika yürütecek Altılı Masa üyeleri, bunu göreceğiz. Altılı Masa toplantısının kendisi çok uzun süredir e, tabii ki böyle heyecan yaratmıyor, çok merakla beklenmiyor. Daha çok e, kamuoyu Altılı Masa'dan aday kim olacak gibi bir e, yere odaklanmış durumda olsa bile Altılı, Altılı Masa'nın ikinci raundunun bu toplantısında ortaya çıkan önemli bir sonuç var. Çünkü öteden beri biz Altılı Masa'nın projelerini bilmediğimizi, ilkelerini bilmediğimizi, geçiş sürecini nasıl planlayacağını bilmediğimizi, neyi hedeflediklerini tam olarak söylemediklerini vesaire dillendiriyorduk. E, bu toplantının sonunda e, birinci turdan bu yana yapılmış tartışmaların bir anayasal taslağı biçiminde e, ve aslında parlamenter sisteme geçiş formunu da açıklıkla ifade edecek bir projenin, bir taslağın aslında kamuoyuna yakın bir zamanda sunulacağını söylemiş olmaları mühim. Ne sunacakları burada önemli. E, bu korku ve dağılma ikliminde insanları toparlayıcı, yönlendirici olup olmayacağına bir bakacağız. E, ama şimdiye kadar toplumu kendisinde toparlayabilen bir muhalefet söylemini, bir ortak muhalefet söylemini henüz ortaya çıkarmış değiller. Kaldı ki birinci masa, birinci masanın birinci oturum sürecinde gelmiş olan eleştirilerin kendisi de henüz giderilebilmiş değil bu oturumun kendisinde. E, bu, Bununla birlikte şöyle bir hata yapıyor hala Altılı Masa. Bizim bir araya gelmiş olmamız kıymetli. Bu kıymet seçmene yetsin. Yetmiyor. Sunacağınız somut projeler, Türkiye'yi restore ederken, yeni Türkiye tariflerken restorasyondan amacınız geçmişin yeniden kurgulanma biçimi mi olacak ki burada Kürtler yok, işçiler yok, Aleviler yok, kadınlar çok yok aslına bakarsınız. Farklı bir kulvar mı olacak? Bütün bunları bir sonraki toplantı, toplantıya kadar sunacakları taslakla beraber somut göreceğiz. Ve aslında Altılı Masa'nın bir araya geldik bu size yetsin dediği ama seçmene yetmeyen kısmın sunulacak taslakla tamamlanıp tamamlanmayacağını hep beraber göreceğiz. Şimdiye kadar söylemler bu konuda yeterince umut verici görünmüyor. Umarız sunulacakları taslak seçmenin çözüm beklentilerine, gelecek kurgusuna dair heveslerine işaret eder ya da bu konuda motive eder seçmeni. E, hala seçmen aday bekliyor. Aday bekleme konusunda ne yazık ki hala Altılı Masa e, atalet içinde gibi görünüyor. Şubat ya da Mart ayında e, aslında adayı belirleyecekleri işaretleri e, geliyor oradaki kulis tartışmalarından. Bunun geç olduğunu, aday tartışmaları içerisinde muhalefetin birbirini yıpratma süreci yaşadığını, bu aslında oy kayıplarından, kamuoyu araştırmalarına göre eğilim kayıplarının da bununla ilgili olduğunu artık bilme, bilmek gerekiyor, artık teslim etmek gerekiyor. Altılı Masa'nın aslında mevcut ortadaki ortama, ortaya çıkan kaotik pozisyondan rol kapabilmesi için hızlı bir biçimde ciddi bir adayla çıkmak, ciddi bir politikayla çıkmak ve halk içerisinde yapacaklarına dair güven tesis edici, inandırıcı bazı siyasal söylemler ve süreçler geliştirmesi gerekiyor. Aksi halde son, son çalışmalara göre muhalefetin birkaç puan oy düşüşü içinde olduğunu, iktidarın birkaç puan artış içinde olduğunu, son Taksim saldırısının iktidar aleyhine birkaç puanlık düşüş oluşturma olasılığına rağmen muhalefetin bunu kendisine yöneltebilip bilemeyeceğine dair ortam, ortamda henüz bir hava oluşturmadığının altını çizmek gerekiyor.
Değerlendirmelerin için teşekkürler Yüksel. Çerçevede bu hafta Taksim İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen bombalı saldırıyı, saldırının ortaya çıkardığı siyasi sonuçları, Altılı Masa'nın ikinci tur toplantılarını değerlendirdik. Haftaya başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.